Mevkidaşı Çavuşoğlu'nun daha konuşurken, daha e, tercümesi gelmeden T R T kaçıverdi. E, şimdi aslında mevkidaşı da Katar e, İşleri Bakanı da hani e, ya bir dakika ne kabusu rica ederim falan demedi. Ha inşallah dedi, beraber dedi çok şeyler yap.
Fırsatlara bakacağız.
Fırsatlara bakacağız dedi.
Tabii.
Çok doğru. Şimdi efendim bakın e, her lidere, her siyasetçiye e, bizimkiler gibi gazeteci nasip olsun. Öyle hani Reuters çıkmış ekonomik kabus demiş. Böyle soru olmaz, böyle soru sorulmaz. E, gazeteci dediğiniz bizdeki gibi olacak. Şimdi dün ben e, maalesef zamanında görmemişim. Bana notunu atmış arkadaşlarım. Yeni Çağ gazetecisi ortaya çıkartmış. Erdoğan Katar'a giderken sorular dağıtılmış gazetecilere. O soruları da hazır yanıtlarla Erdoğan karşılamış. Şimdi dediğim gibi Yeni Çağ Gazetesi çıkarttı ortaya. Kimin ne soruyu soracağını bile önceden Yeni Çağ Gazetesi bulmuş verdi. Çok komik. Bir tek şu konuda yanılmış, e, sıralama değişmiş. O sıralamada işte önce filan haber e, kanalı, filan gazete falan öyle olacakmış. Bir orada bir karışık, sıra atlamış.
Karışık olmuş.
Fakat her şey çok komik. Bu ülke eğer hani başka bir yerde yaşıyor olsanız gerçekten çok komik, çok hoş bir ülke. Ee, Erdoğan'a sorulan sorulardan biri, hazır sorulardan biri. Zaten muhabir kağıttan da yardım alıyor. Ee, asgari ücretle ilgili soran A Haber muhabiri. Bakın A Haber, Erdoğan diyor ki sen de beni çok sıkıştırıyorsun diyor. Şaka gibi. Buyurun inanmıyorsanız.
Buyurun.
Efendim A Haber muhabiri Aslı Bilger Kutlu da. Efendim milyonların gözü kulağı e, Asgari Ücret Komisyonu'ndan çıkacak e, kararda, e, rakamda. E, geçtiğimiz günlerde de sizin de bu yönde bir e, anket yaptırdınız. Bir taraftan da e, geçtiğimiz günlerde düzenlenen Merkez Yürütme e, Kurulu'nda da bu konunun tekrar masaya yatırıldığı e, ve özellikle bakanlardan bilgi alarak gönlünüzden de e, dört bin T L'nin altına düşürmemesi konusunda e, kulise bazı yansıyan bilgiler var. E, nedir son durum efendim? Bu hafta da görüşmeler gerçekleşecek biliyoruz ama sizin gönlünüzden geçen rakam nedir? E, çok büyük bir artış olacak demiştiniz. E, değerlendirmenizi almak isterim.
Şimdi aslanım sen beni köşeye sıkıştırıyorsun.
<laughs> Fark ettim efendim.
Şu anda teklifleri nedir? Yani bunları biz görelim. Ve daha önce de söylediğim gibi ama biz kesinlikle bu noktada işçimizi yani zora sokmayacağız.
Ya ama çok sıkıştırmış.
Yani çok acı. Yani çok acı. Yani ben açıkçası hani e, o gazeteci, o muhabir adına çok üzülüyorum. Yani e, böyle bir e, durumla gazeteciliği böyle öğrenmesi, orada öğrenmesi, böyle olduğunu e, zannetmesi çok acı bir şey. Tabii ne desem boş yani açıkçası. Çünkü şey, e, A Haber'in, ya bari o sıkıştırdım cümlesini kullanmasa Erdoğan, yani e, hiç o cümleyi şey yapıp işi iyice böyle e, daha kötü bir şekilde göstermesi. A Haber'in sıkıştırması diye bir olay hiçbir zaman olmaz. İşin doğasına aykırı. A Haber ya da A Haber muhabiri sıkıştırsa yani o muhabir orada zaten e, kalamaz. Hemen işten atılır. Ne bileyim, çok üzücü bir kare.
Ki daha önce e, nice örneklerine e, rast geldik. E, bir gazeteci sorduğu soru yüzünden daha salondan çıkarken işten atılmıştı.
Şimdi o gazeteci gerçekten diyelim ki sıkıştırsa. Efendim asgari ücretle ilgili böyle bir şey yapıyorsunuz da işte resmi enflasyon şudur, e, TÜİK'in e, yayınladığı e, rakamlara ilişkin e, yapılan enflasyon açıklamaları aslında doğru olmadığına dair muhalefetin e, şeyleri var. Keza baktığınızda marketlere gittiğimizde de biz bununla karşılaşıyoruz. E, yapacağınız asgari ücret zammının e, bunu karşılayacağını düşünüyor musunuz gibi bir soru sorsam e, hemen o gün akşamında e, o muhabirin e, FETÖ ile ilişkisi, yok işte terör örgütleriyle ilişkisi, zaten zamanda da şöyle tweetler atmış, işte e, içimize sızmış casus vesaire gibi bildiğiniz bütün seceresi çıkartılır. Yani hiç şüpheniz olmasın bundan. Yani hemen zaten direkt yani Tabii. Soru soran gazeteci olamaz ki. Soru soran mutlaka haindir. Mutlaka casus, mutlaka terör örgütüyle ilişkisi vardır. Ama zaten hep söylediğimiz bir şey var Ayşenur abla. Siz herkese terörist derseniz kimse terörist olmaz. Anlatabiliyor musun? Çünkü herkese terörist demek o terör örgütlerinin propagandasıdır aslında. O terör örgütlerinin insanların gözünde e, aklama işidir aslında ama bunun farkında değiller.
Hmm.
Sempatik gösteriyorlar.
Şimdi bakın e, hani asgari ücret sorusu böyle tatlı tatlı, kibar kibar, çok da şeker bir kızcağız. E, ne yapsın? A Haber'de e, çalışmış. E, umarım e, gazeteciliğin bu olmadığının farkındadır ya da farkına varır. Gazetecilik bu değil. E, ama biz gazetecilik yapmaya devam edelim burada. Listelere girsek de çıksak da fark etmiyor nasıl. Şimdi efendim bakın, e, A Haber'de, A T V Haber'de, Demirören Medya'da, işte Sabah Gazetesi, orada burada göremeyeceğiniz e, grafikler e, hayatın içinde doğrudan doğruya hepimizi zaten yakıyor. Ama bir de şu var, bizi yakıyor ama boyutunu belki fark etmiyoruz. Şimdi bir e, grafik gelecek ekrana. Paramızın reel olarak değer kaybında öylesine tarihi bir durum söz konusu ki, şimdi tam olarak ekrana getir Dersucuğum. Şimdi bakın, e, Türk lirasının reel değeri, reel değeri e, tarihi düşük seviyede. Kaynak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, dikkatinize sunarım. Şimdi bin dokuz yüz seksen sekiz yılında e, altmış dört nokta iki seviyesinde düşük. doksan dört yılına dikkatinizi çekerim. Çiller'in beş Nisan kararlarıyla paramızın hızla değer kaybettiği bir dönemdi. iki bin bire dip noktalardan söz ediyorum. iki bin bir malum bu Ecevit hükümeti sırasındaki dip noktaydı. Sonra iki bin on sekiz Amerika'da başlayan bu mortgage kriziyle başlayan krizin bize yansımasıydı. Ve iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir krizi, yani daha doğrusu paramızın değer kaybı bütün bunları geride bırakmış. En dipteyiz. Yani en derken bunun daha dibi olabilir, o anlamda söylemiyorum. Diğerlerine oranla. Hepsini geride bırakmışız.
A K P'nin kurulduğu günü.
Çilleri, Ecevit'i, iki bin bir krizi, her şeyi geride bırakmışız.
Yani A K P'nin aslında hani bir krizle Türkiye'nin başına geldi ya, aslında o günleri arayacak.